Hello! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Suda Challenge oynayacağız. Hiç uzatmadan mı? Başlayalım. Annem soracak, biz bilmeye çalışacağız.
Tamam. En çok bakkalı seven.
Ben.
Evet. Esra bilemedi. Esra Azra 1, Esra 0. Şimdi en çok babasına sözünü geçiren. 1-1. İşten nefret eden. Evet, Esra hiç iş yapmayı sevmiyor arkadaşlar.
Nefret ediyorum.
İstediği olmayan. <laughs>
Dur dur dur. Otur.
Dur, yapma yapma.
Otur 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 ya, otur hep.
Evet.
Bence o.
Evde en çok şımaran. Söyleyemedim arkadaşlar. <laughs> Azra boğuldun ablana.
Ya tamam.
Tamam. Evet. Başka bakalım. En çok para harcayan.
Yanısız.
<laughs> Evet, sen yanlıştın.
<laughs>
Azra en çok harcıyordu. <laughs> Şaşırdı Azra'sı. Sen yerine o yaptı. Evet. En çok abisiyle kavga eden.
Göreceksin kardeşim burada.
Evet. Bu arada çok eğleniyorsunuz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Eğer birazcık takılıyorsam kusura bakmayın çocuklar.
Burnumu taştı.
Evet şimdi.
Anne burnumu taştı.
Burnuna mı kaçtı? Evet.
Kafana vurun da geçsin.
En çok arkadaşlarıyla vakit geçiren. <laughs> Esra, Azra nasıl biliyor? Evet. <laughs> Boğdun Azra, yavaş. Şimdi en çok yemek seven. Azra hiç sevmiyor. <laughs> Azra ablanı öldüreceksin Azra.
Öldürdü sen babam üstüne.
Evet. Bu arada ben çok eğleniyorum bunların bu halini görünce.
Ben de seni...
Satıyor, satıyor, satıyor.
Son iki sorumuz kaldı. Tamam. Bakalım. Düşünüyorum arkadaşlar. En çok uykuyu seven. Uykucu, uykucu, uykucu. <laughs> Hayır, Azra sabahın 7'sinde kalkıyor. Sen çok uykuyu seviyorsun. Evet. En çok bebekleriyle oynamak isteyen. <laughs> Suyu döktün. Yapma Azra. Azra yapma. Yapma. Hayır yok. Hayır hayır.
Aha, her yer ıslandı.
Hayır. Evet, her yeri ıslattık arkadaşlar şöyle.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Kalın. Like'ları at. Lütfen biraz dokun.
Like like like.
<laughs> Şu Esra'nın hatırı için yazın neler çekiyor. <laughs> Bu.